Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, e, meal çalışmamıza devam ediyoruz. Hasan Basri Çantay. İlk önce Hasan Basri Çantay kimdir? Bir bakalım. Hatta İslam Ansiklopedisinden bakalım. Hasan Basri Çantay İslam Ansiklopedisi. Bir hayat hikayesini okuyalım. bin sekiz yüz seksen yedi ile bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında yaşamış. Balıkesir, Balıkesir'de doğdu. Babası Balıkesir tüccarlarından ve ulamadan Çantayoğlu Halil Cenabi Efendi, annesi Sincanoğullarından Kepsuklu Hatice Hanım'dır. Ailenin tek erkek evlatı olan Hasan Basri ilk tahsilini İptidai Kebir Mektebi'nde gördükten sonra Balıkesir İdadisi'ne girdi. İdadi or, şey, lise olsa gerek. İdadi'nin dördüncü sınıfında iken babasının ölümü üzerine bin dokuz yüz üç ailenin geçmişin, geç, geçimini tek başına sağlayabilmek için mektebi bırakmak zorunda kaldı. Kendisine Nafiye Dairesi'nde bir memuriyet verildi. Bu arada Müftü Osman Nuri Efendi ile Müstecipzade Adil Efendi'den Farsça öğrendi. Balıkesir Mevlana, Mevlevi Hanesi'nde Ragıp Zahmet, Ragıpzade Ahmet Naci Dede'den Arapça okudu. Babasının yakın dostu olan bu zat ona hem hocalık hem de manevi babalık yaptı. Bir taraftan Arapça ve Farsçasını ilerletmeye çalışırken diğer taraftan edebiyat, hukuk ve felsefe ile meşgul oldu. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Balıkesir'de yayınlanan Nasihat ve Balıkesir gazetelerinde yazılar yazdı. Mutasarrıf Mümtaz Bey'den hukuk, iktisat ve maliye okudu. Samih Rifat Bey'in mutasarrıflığı, mutasarrıflığı zamanında Yıldırım gazetesini çıkardı. İdare-i Hususiye'de özel idare ilk teşkilatlanmasında bin dokuz yüz on üç Balıkesir Daimi Encümeni'nin başkatipliğini yaptı. Daha sonra Mutasarrıf Reşit Bey'in emriyle bütün sorumluluğunu yüklendiği Karesi adlı bir gazete yayımladı. Balıkesir'de matbuat hayatının gelişmesinde önemli rol oynadı. Lise dengi olan Darül Hilafe Medresesi'nde Türkçe edebiyat, yazı ve Arapça muallimliği yaptı. Bir, Birinci Dünya Savaşı sonlarına doğru Ses gazetesini çıkardı. Mütareke yılları boyunca Türk milletinin haklarını savunan en hür ve yürekli yazıların yayın organı olan Ses'in kapatılarak sahibinin İstanbul'a celbedilmesiyle ilgili emir geldiği zaman Hasan Basri Balıkesir'i temsilen birinci İzmir Kongresi'ne katılmak üzere şehirden ayrılmış bulunuyordu. Tevkif emrini öğrenince çareyi kaçmakta buldu.
Dönemin rejimi. Burhaniye, Kepsut, Dursun Bey kasabalarında ve köylerde dokuz aydan fazla dolaştı. O yörede milli mücadelenin başlaması ve halkın silahlanması konusunda önemli faaliyetler gösterdi. Birinci Büyük Millet Meclisi'ne Balıkesir milletvekili olarak girdi. Hiçbir gruba temayül göstermeyip sonuna kadar bağımsız kaldı. Güzel. Aynı mecliste mebus olarak bulunan şair Mehmet Akif ile yakın arkadaş oldu. Ondan Arap edebiyatı okudu. Mehmet Akif, Bursa ve Balıkesir çevresinden gelen Yunan mezalimi haberlerinin tesiriyle yazdığı Bülbül şiirini Çantay'a ithaf etmiştir. <clears throat> Evet. Büyük Millet Meclisi'nin birinci dönemi sonunda Balıkesir'e edebiyat muallimi olarak dönen Çantay, yüz otuz iki şehit çocuğunun eğitimi için kurulan yetiştirme yurdunun müdürlüğünü de üstlendi. Zafer, Zafer-i Milli gazetesine yazılar yazdı. bin dokuz yüz yirmi sekizde aşırı zihin yorgunluğundan dolayı hastalandı ve bu sebeple emekliye ayrıldı. Zihni faaliyetlerden uzak durmak, tükenmişlik sendromu muhtemelen. Durmak ve ben de yaşıyorum bazen. Ve yöneticilerin keyfi icraat ve baskılarından korunabilmek amacıyla birkaç yıl entelektüel zümrenin içinden ayrılıp ziraat ve ticaretle meşgul oldu. Yöneticilerinin zulmü dediği de Mustafa Kemal ve ekibi olsa gerek. Daha sonra tekrar dini, ilmi ve edebi faaliyetlere dönerek telif ve tercüme eserler meydana getirdi. bin dokuz yüz elli yılından itibaren demokratik yönetimin sağladığı kısmi din ve vicdan hürriyetiyle birlikte başlayan İslam dininin öğrenilmesi, öğretilmesi, yaşanması, yayınlar ve diğer vasıtalarla, vasıtalarla desteklenmesine dönük faaliyetlere Hasan Basri Çantay da katılmıştır. Allah razı olsun kendisinden, Allah rahmet eylesin. Onun çalışmaları bir taraftan eser telif etmek, diğer taraftan yol göstermek ve uyarılarda bulunmak şeklinde olmuştur. Din ve vicdan hürriyetinin sağladığı haklar bakımından uzun süren bir fetret döneminden sonra Türkiye'de başlayıp hızla gelişen faaliyetler bir bakıma tabii olarak karşılanabilecek farklı görüşler, gruplar, usuller de ortaya koymuştur. Bu farklılık ve çeşitlilik içinde Hasan Basri Çantay zengin ilmi fikri birikimi, siyasi tecrübesi ve güvenilir şahsiyetiyle gruplar arasında hakemlik yapmış, görüş ve metotların isabeti ve isabetli ve uygulanabilir olanlarını belirlemeye çalışmış. Böylece din alimlerinin, muhafazakar aydınların, hamiyetli zenginlerin yol göstericisi ve nihai merci olmuştur. Hasan Basri Çantay üç Aralık bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul'da vefat etti. Mezarının çok sevdiği dostu Mehmet Akif'e yakın olması hususundaki vasiyeti üzerine Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedildi. Kur'an-ı Kerim'in mealini ne zaman yapmış?
Kur'an-ı Kerim ve Meali Kerim Hasan Basri Çantay en önemli eseri olup açıklamalı bir Kur'an tercümesidir. Kitabın ön sözünde mütercim Kur'an gibi her yönüyle eşsiz olan bir eserin tercüme edilmesinin güçlüklerini dile getirdikten ve yayınlanmış bazı Türkçe tercümelerin değerlendirilmesini yaptıktan sonra kendi tercümesinin özelliklerini on üç madde halinde sıralamıştır. Eserin hemen her sayfasında bol dipnotları vardır. Yer yer ayetlerin tercümesini Tercümesi hacmine ulaşan dipnotu açıklamalarında ben de dipnot kullanacağım çok çok. Zemahşeri Razi, Beyzavi Celaleyn, Medarik ve Hazin tefsirleriyle güvenilir hadis kitapları ve Arapça sözlükler kaynak, kaynak olarak kullanılmıştır. Burada ayetlerin tercümesinde tercih edilen manaların kaynakları gösterilmiş, farklı anlayışlara dayanan anlamlar kaydedilmiş, Kur'an-ı Kerim'in daha iyi anlaşılması amacıyla açıklayıcı ve destekleyici bilgiler verilmiştir. Önemli konular hakkında fazla bilgi edinmek isteyenlere de mütercimin takdiriyle, takdirle yad ettiği Elmalı'nın Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsiri tavsiye edilmiştir. Kur'an-ı Hakim ve Meali Kerim e, harf, harfi bir tercümedir. Harfi yani motomot bir tercümedir. Karşılığı Kur'an'ın metninde bulunmayan kelimeler tercümeyi güzelleştirmek maksadıyla da olsa meale alınmamış. Çünkü aslına sadık kalmaya çalışmış. Harfi, harfiyen mesela biz kullanıyoruz Türkçe'de. Harfiyen bana şöyle dedi deriz mesela. Ne demek harfiyen? Kelimesi kelimesine aynen bana şöyle söyledi. Harfiyen yerine getirdi. Yani aynıyla yerine getirdi manasına geliyor. Harfiyen tercüme yani motomot tercüme demek. Türkçe Kur'an tercümeleri alanında yeni bir çığır açmıştır. Bu bakımdan yayımından sonra yapılan Türkçe Kur'an tercümesi faaliyetlerinde kendisinden müstahni kalınamadığını ve alanda henüz aşılamamış eser niteliğini koruduğunu belirtmek lazımdır. Eğer o motomot harfi tercümeyi yapabilmişse, ki benim de hedefim bu, benim yapacağım tercümede de e, parantez içi e, şey olmayacak. Hasan Basri Çantay'ın yaptığı gibi parantez içi açıklama olmayacak. Mümkün mertebe metne sadık kalacağız ama dipnot olacak. E, kitap ilk defa bin dokuz yüz elli üçte İstanbul'da üç cilt halinde neşredilmiş. Daha sonra da birçok baskısı yapılmıştır. Hemen geçelim Fatiha Suresi'nden Hasan Basri Hoca'nın, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. İslam samimi bir şekilde e, İslam'a e, hizmet etmeye çalışmış, ülkeyi doğru din anlayışla aydınlatmaya çalışmış birine benziyor. Cemil Sait Dikel gibi rejimin adamı değil yani.
Hemen Besmele ile başlayalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla olmadı. Olmadı maalesef. Ve bağlacını koymasıyla olmadı. İki olan kelimesini kullanarak olmadı. Bakara suresi beşinci ayet. Ee, işte onlar Rablerinden gelen hidayetin tam üzerindedirler. Asıl muradlarına kavuşanlar da işte onlardır. Bu doğru çeviri işte. Çünkü muflihun muradına eren kişi demek. Yani başarıya ulaşan, istediğine kavuşmuş olan, kurtuluşa erenler diye çevirmemiş. Bravo. Bakara suresi e, kaç? yetmiş üç. Onu nasıl çevirmiş? Onun için biz ona, öldürülen o adama, kesilen ona, o ineğin bir parçasıyla vurun demiştik. İşte Allah böylece ölüleri diriltir. Siz, size ayetlerini, kudretini açıklayan delilleri, alametleri, mucizeleri gösterir. Parantez içerisinde epeyce bir şey var. E, az önce bu e, İslam Ansiklopedisinde okuduğumuzda kendisinden bir şey katmamış diye yazmıştı. Acaba bu sadeleşmiş hali mi? bin dokuz yüz elli üçün Türkçesi de farklı çünkü günümüzden. Gerek ki aklınız başınıza alasınız değil, yanlış anlamış. Hadid suresi yirmi. Ee, Hasan, bilin ki ahiret kazancına yer vermeyen. Wow, bak orada yorum yaparak o dünya hayatının, yani e, kınanan dünya hayatını e, türünü açıklamaya çalışmış. Hangi dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibaret? Şöyle yapmış. Ahiret kazancına yer vermeyen. Ee, şey ne demişti? Biliyorsunuz e, Emrah Demiryent de o dünya hayatı türünü, yani kınanan dünya hayatı türünü o da bir açıklamayla, parantez içi açıklamayla e, e, şeyi anlatmaya çalışmıştı. E, dünya hayatı, bilin ki ahiret kazancına yer vermeyen dünya hayatı ancak bir oyundur. Halbuki o kadar uzun cümleye gerek yok. En değersiz, en düşük, en kalitesiz hayat tarzı. Son cümle, çünkü ayeti tamamen okumaya gerek yok. Dünya hayatı, dünya hayatından faydelenmek bir aldanış faydasından başka bir şey değildir. Olamaz ya, öyle, böyle şey olur mu ya? Allah Celle açıkça söylüyor Kur'an-ı Kerim'de kardeşim ya. Tedebbür etmemişler bunlar ya. Hakikaten tedebbür etmemişler. Belki tefekkür etmiş olabilirler ama tedebbür etmemişler.
Açıkça ayet var Kasas suresinde. Dünyadan nasibini unutma diyor. Sen diyorsun ki dünya hayatından faydalanmak bir aldanış faydasından başka bir şey değildir. Ya açıkça ayet var. Size temiz olan şeyler helal kılındı. Kim Allah'ın zinetini haram kılmıştır? Ee, hem Allah Celle dünya hayatını kötüleyecek hem de dünya hayatı diye bir şey yaratmış olacak yani. Kalkıp birisi kalkıp sorar, madem dünya hayatı kötüydü ne diye yarattı o zaman Allah? Olur mu öyle şey? O da anlamamış. Yasin suresi seksen iki. Onun emri bir şeyi, bir şeyi demiş yine, dilediği zaman ona ancak ol demesinden ibarettir diyor. Şeyi demiş. O şeyin haricindeki ifadeler doğru çevirmiş. Yasin suresi altıncı ayet. Pek sanmıyorum doğru çevirdiğini de bir de bir umutla bakalım. Bunun hikmeti de yakın atalara azab ile korkutulmamış. Bu yüzden kendileri gaflet içinde kalmış olan bir kavme. Secde üçüncü ayette kesin yanlış. Yoksa o bunu kendiliğinden uydurdu mu diyorlar. Hayır, o Rabbinden gelen bir haktır. Biz onu senden evvel kendilerine inzar edici hiçbir peygamber gelmemiş olan. Peygamber geçmiyor ki, uyarıcı gelmemiş. Halbuki uyarıcı gelmemiş bir toplum yoktur diyor. Uyarıcı olmak için de peygamber olmak da şart değil. Yanlış. Ahkaf beşinci. Ya üzülüyorum. Yani güzel bir şey bulunca da seviniyorum mesela. Ee, şeyi Edip Yüksel'i günahım kadar sevmem. Ama Hac suresi on beşinci ayet nereden aldıysa o onun öyle bir Arapçası yok. Bu tespiti yapabilecek kadar Arapçası yok onun. İnsanlar mahşerde bu ha evet. Şunu geri alalım. beşinci Ahkaf beşinci ayet. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek şeylere dua edenler, aa, hiç alakası yok. Şey diye geçmiyor ki, kimse diye geçiyor. Allah'ı da bırakmaz hiçbir müşrik. Kehf suresi imma edatı ya ya da nasıl çevrilmiş? Nihayet güneşin battığı yere, batı cihetindeki memlekete varınca onu o güneşi balçıklı bir suda batıyor gibi buldu ve yanında kafir bir kavim buldu. Hayır, kafir diye geçmiyor ki. Kafir diye bir ifade geçmiyor ki.
Dedik ki ey Zülkarneyn, artık sana düşen ya onları cezalandırman veya haklarında bir güzellik tutmandır. Edatı doğru çevir. Yok bu Hayrat Neşri. Hasan Çantay'a <laughs> Hayrat Neş, Neşriyatı okuyorum. Nihayet güneşin battığı yere ulaşınca onu kara bir balçıkta batar buldu. Bunun yanında da bir kavim buldu. Dedik ki Zülkarneyn, onlara ya azaba uğratmanda yahut haklarında güzellik tutmanda serbestsin diye bir ifade yok. Ya sıkıntı vereceksin ya da onlara iyi davranacaksın. Yaklaşmış ama parantez içerisinde e, serbestsin, özgürsün, her şeyi yapabilirsin demeye getirmiş. Olmadı. Hac suresi on beş. Kim dünyada ahirette ona, o peygambere Allah'ın asla yardım etmeyeceğini sanıyorsa evinin tavanına bir ip uzatsın. Sonra kendini yerden kesip boğsun da bir baksın. Boğduktan sonra nasıl bakacak? Bu kendisini öldürdükten sonra nasıl bakacak? Bu, bu hilesi onun öfkelenmekte olduğu şeyi behemahal giderecek mi? Ya kendisini boğduktan sonra nasıl görecek? Zaten öbür dünyaya gidiyor. Her şey ortaya çıkacak o zaman yani. Sen intihara mı e, sevk ediyorsun yani? Bu ayet-i kerimeyi bu şekilde anlayarak müşrikleri, Allah'ın berisinde bir şeylere dua edenleri intihara sevk ediyorsun. Yani böyle anlam mı olur? Şu ana kadar bu e, şeye, a, ayete en doğru anlamı e, Edip Yüksel vermiş. Edip Yüksel de o kifayetsiz Arapçasıyla bunu nasıl yapmış? Doğrusu şaşılacak bir durum. Evet, Hasan Basri Çantay da böyle. Başka da bir çekim yapmayayım bugün. Çünkü gerçekten grip ilerliyor. Gideyim, istirahat edeyim. Ee, işte C vitamini, C vitamini türü bir şeyler yiyip içeyim. Ee, çünkü mümkün mertebe kesinti vermek, kes, e, kesintisiz bu videoları yayınlamak istiyorum. Zaman başına alıp gidiyor. elli dört yaşındayım. Taş çatlasa on beş yirmi yıl yaşayacağım. Söylemiş, söylemek istediklerimi söylemiş olarak bu alemden göçüp gitmek istiyorum. Sabırla dinleyeceğiniz için Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizlerin üzerine olsun.